Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle park videosu çekeceğim. Ama epeydir sizlerle bir video çekmediğim için çok özür dilerim. Ama sizlerle bununla güzel bir fikrim var. Hadi gelin. Hemen!
Geliyorlar. Hadi bakalım. Merhaba. Oo.
Böyle kayıyorum.
Sonra da oynuyor Melisa. Evet. Melisa nereye Melisa? Melisa yakalamak imkansız. <laughs> Evet, kuşların uçuşması yaşandı. Hı. Oo Melisa ne kadar güçlüsün. Göster kendini arkadaşlara. Hadi bakalım. Ama dikkatli olman da lazım bir yandan. İyi mi böyle? Oo, <laughs> bayağı bir. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Melisa, tünelden geç Melisa, tünelden. Evet, Melisa şimdi buradan geçiyor. Ve çıktı. Oo, çok değişik bir şey yaptın.
Böyle oturuyorum.
Hadi gel komşu komşu yapalım. Biz burada hep böyle komşu komşuculuk oynuyoruz. Benim komşucuğum, evde misin?
Evet, evdeyim.
Ay bir bakar mısın? Çok acil bir şeye ihtiyacım var.
Neler lazım?
Ya yemek yapıyordum. Yumurtam bitmiş.
Evet.
Sende var mıydı acaba?
Vardı.
Ay hemen getir bana ya.
Gel gel.
Kapıya mı geleyim? Tamam dur. Aa, sizin apartman da çok kalabalıkmış.
Ah.
Teşekkür ederim komşu.
Sonraki videoda arkadaşlar görüşürüz.
Tamam görüşürüz.